No more stones.
Şunu da bir... Oo. Herkese merhabalar. Ben Ersin Kadıoğlu. Yeni bir Apex Legends videosuna da hoş geldiniz. Caustic'le oynuyoruz. Bu arada nasılsınız? İyi misiniz? Şöyle şuralara doğru bir gidelim. Yeni bir update geldi. Bununla alakalı ayrıca bir video yapmadım. Evo Armor'lara update geldi. Biliyorsunuz yani ne yaptılar da Evo Armor'lara bir kademe düşürmüşlerdi. Herkes daha kolay, bir geçelim şuradan. Herkes daha kolay ölmeye başladı. Maçlar daha çabuk gitmeye başladı. Birçok şikayet oldu. Tabi buna rağmen update yaptılar. Şimdi birer kademe hepsi yükseldi tekrardan. Bir bug'ları biraz düzelttiler falan filan. Bununla alakalı ayrıca bir video yapmak istemedim açıkçası. Öyle o şekilde. Neyse oyunumuza geçelim. Hadi bakalım. Mirage ayrı da gitti bizden. Buralarda takılıyor. Bir tane falan adam öldürdü. Yani gel diyoruz. Gelmiyor. İşte burada bakın şimdi düşmandan bir canla kurtuldu. Şuralarda şöyle bomba atalım. Şöyle atalım. Ulan arkamda bir duvar varmış. Orada iki takım var ha. İki takım var. Ne yapalım? Neyse bizimkileri takip edelim. Geldim geldim. Shield lazım ama. Ufak shield. Shield cell lazım. I need shield cell. Oh gitti. Geliyorum geliyorum geliyorum. Evet. Hiç tek getiremedik adama. En iyisi şu şöyle ultimizi bir salalım. İçimizdeki bütün kötülükleri bir salalım. Oh. Oh. Yat bebeğim yat. Orada adam var. Bu arada Mastiff aldım. Mastiff'i hiç kullanamıyorum. Kullanmaya çalışmak istiyorum. Evet. Vurdum. Vurdum. Abi vurdum ya. Gördünüz değil mi? Bazen bu oyun bozuk diyorum veya Mastiff bozuk. Bak şimdi de uzaktan ateş ediyorum, nasıl vuruyor. Demek ki bozuk değilmiş herhalde <laughs> Mastiff. Sen bir öl öl öl.
Adam düşman var. Evet. Geldim. Şöyle nasıl siz buraya bir atlarsınız. Şuraya bir tane. Ulan yine duvar arkamda. Şuraya da bir tane. Tamam.
Variable for the lab rats.
Soldan atlamadılar. Buradan atladılar. Eyvah. Şöyle bir al sen ultiyi. O kaçtı. Sen gel. İyi.
Down to subject.
Bak. 76. 73.
Target spotted.
Abi vuruyorum ya. Ben anlamadım bu Mastiff nasıl bir silah.
Spotted one.
Evet o son Bengo. Onu da öldür. Bitti. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Beni de kaldırırsanız. Eyvallah bacım benim. Şunları bir atalım ya. Neyse hadi gidelim. Israrla Mastiff'i değiştirmiyorum. Ah arkadan sıkıyorlar. Gelin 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 gelin. Adam var ha. Orada da mı var? Şuraya da atalım. Eyvah eyvah. İki takım mı o? Tek takım mı ki? Şöyle biraz geri çekilseler iyi olur da. İyi, o da patladı. Şöyle bir atalım. Tuzak.
Recharging my shields. Thermite grenade out.
Şuraya da bir tane daha atalım. Adamın gözünü göremiyoruz ki. Göremiyoruz ki kardeşim, seni durmadan sıkıyoruz.
I've been down.
Oo yattı. Ulan az canı var onun. Sen bir yat. Bir dakika. Sıkıntı yok. Şimdi hiç riske girmeyelim çünkü. Hiç riske girmeyelim. Tamam. Abi. Bir dakika ya. Bozuk abi bu silah ya. Vallahi bozuk. Bak şuna bak. Ben yakın mesafede değil miyim ya? Nasıl 14 vurur? Nasıl 28 vurur ya? Ayıptır ya. Kill leader olduk bu arada. Güzel güzel. Nice nice. Bence sağdan gidelim. Adamların arkasından dolaşalım dedim ama tabii arkadaşlar her zaman gibi dinlemiyorlar. Şöyle bir atayım. Evet, gerçekten iğrenç bir bomba atımıydı. Şu kalkanları kıralım en iyisi. Evet, güzel.
Tamam. Arkadan gidelim abi. Arkadan gidelim. Sinsi sinsi. Arkadan dolaşalım. En güzeli. Nerede adamlar? Şöyle. Yine niye faktım? Bir de şuraya atalım. Oo, adamlar gitmiş galiba oradan. Gitmişler. Neredesiniz bebintolarım? Evet binalara doğru gitmişler. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Çok uzak ya. Elimdeki hiçbir silah oraya verimli değil. Tamam, geliyorum. Aha. Oo, canım çok kötü gitti. Git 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 git. Geç abi, geç geç geç. Sıkıntı olmaz, geç. Nerede adam? Uf, canını fullemiş ya. Çok çok iyi, çok iyi. Ah be, bombam olsa var ya. Bitirmiştim. İyi tamam, bizim arkadaş bitirdi onları. İyi güzel. Ben bir şey doldurayım. Gel kardeş. Son squad kaldı. Hadi koçlarım. Hadi canlarım. Güzel, birini yatırdım. 14 vuruyor. Geri zekalı silah ya. Bak bak. Bak. Yok abi, nefret ettim ya. Mastiff yok ya, ben kullanamıyorum. Abi bu silah niye 14 vuruyor ya? Yakın mesafe ya. Ah, bizim adam da öldü. Ulan kaybettik ha. Valla aldığımız eli kaybettik. Ve benim yüzümden ha. Mastiff kullanmasam böyle başka bir taramalı olsa biz almıştık ha. Valla almıştık ya. Şöyle bir sheet basayım. Onlar da kaldırıyor adamları. Dur. Şöyle ultimi atayım. Hadi bakalım ne yapacaksınız şimdi? Nerede adamlar? Astı. Bak buradalarmış. Ulan buraya atsam öldüler daha. Ah. Eyvah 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 eyvah. Abi olacağı bu ya. Gerçekten bu. Gerçekten bu. Bak fucking idiots yazmış bir de. Utanmaz ablamız. Bize mi yazdı? Oğlum sen çok iyi oynamadın ki. Yani. Neyse. Hayırlısı. Diğer maça geçelim. Yani bunda ikinci olduk. Diğer maçta kurtarırız inşallah. Evet bak demece bak. 1907 Fenerbahçelilere selam olsun bu arada. <laughs> Bu arada adamı nasıl reportlayacağız? Şöyle. Kesin uyarıyor, bilginiz olsun. Hate speech.
Arkadaşlar merhabalar. Kaydı açmayı unutmuşum. Wattson'layız. Yere indik. Bay ve buralar çatışma içerisinde. Bizim takım gayet aktif. Dalıyoruz, uçuyoruz, kaçıyoruz. Düşman buralarda ama bir türlü göremedik kendilerini. Ya benim gözlerde sıkıntı var. Nerede?
I'm in trouble. Just now. No more storms. Throwing a grenade.
Şunu da bir...
Recharging my shield.
Oo.
Last one down.
Çok fena oldu. Çok fena, çok fena. Katliam oldu. Bu arada şu replikatörleri iyi yaptılar. Böyle armorumu geliştiriyorum bak. Mis gibi oldu. Maviydi. Mora döndürdüm. Yani çok fazla çatışma olmadığında güzel bir şekilde ilerliyorsunuz. En azından oyun sonunda böyle mor mor dolanırsınız. İyi olur. Armor önemli çünkü. Veya diğer alamadığınız itemleri alırsınız. Düşman var şurada. Oh, ne güzel çıktım valla. And Oscar goes to KoRn3RoTh. Evet, düşman var. Şu sağ tarafa doğru. Evet, oralarda var. Oh, sonlara da yedik. Oh, bizimki de bomba yedi. Olan bana olacak bak şimdi. Of ya. Olan var ya. Bu Wraith'ler var ya. Ben şöyle bir canımı doldurayım, tamam mı? Siz beni görmediniz, duymadınız. Tamam mı kardeşim? Bak bak, hiç sesimi çıkartmıyorum. Tamam mı? Canımı doldurayım, ilgileneceğim. Bak bak mesela gel gel gel. Gel bebeğim gel. Hah, bak yatarsın öyle.
Pretty good for
Beni görmedin, kaybettin. Sen bir öl. Şurada bizimkisi kaçıyor. Böyle bir bomba atalım. Bir koruyalım onları. Şuraya bir mekanımızı belirleyelim. Bu arada Wraith'i son zamanlarda bayağı bir oynamaya başladım. Yani çok aşırı derecede videolarım yok ama yani oynarsam en azından Wraith Rampart bana oynuyorum. Şöyle bombamızı attık. Bir geri püskürttük onları. Güzel güzel. Şöyle o kurtarmıyor mu diyecektim. Kurtarıyor ultimiz. Bir arkalarından dolaşalım. Gelin bakalım. Gelin bakalım. Gelin bakalım. Bir kişiye de kişi kaldı. Bir kişi kalmış. Güzel. Başarılı.
I took a backpack here. Level 4.
Şunları alın. Dur geldim tamam. Geldim geldim. Nerede?
Abi bizimkilerden kız çıkan başka türlü kurtuluyor misali. Çok fena oynuyorlar ya. Çok tehlikeliler. Şampiyonuz. İçimden kesin hissediyorum yani. Acayip hissediyorum. Şu Volt'u alalım. En güzeli. Volt oynayalım ya. Şu armorları. Tabi bir saniye. Mermileri de alayım. Ben de join olacağım. Bekleyin. Geldim.
Healing up. Eyes are open though. Solid copy. Setting a portal.
Sen portalla mı geliyorsun? Portalla geliyorsan o zaman şuraya böyle bir tuzak kuralım.
Placed.
Eğer gelirlerse en azından haberimiz olur.
You know, care package coming in.
Bence o adamlar soldan geldi. Yani soldan gelecekler. Evet. Zaten biz de oraya doğru gidiyoruz. Hemen tepelerine binmek lazım. Vallahi yoklar. Nerede bunlar ya? Arkamızdan gelmiş olabilirler mi derken olabilirler.
I've spotted an enemy.
Nasıl olur ya? Ulan zaten biz daha yeni geldik oradan. Neyse şu Volt'u kullanalım. Volt aşkına. Çok iyi değil mi ya? Direkt armor'ı kırıyorsun.
I am the storm.
Damage'i çok güzel abi ya.
Enemy spotted.
Baba.
Reloading.
Canını yakarım. Canını yakarım. Gel buraya. Baba. Uf, bu canlı adamı mahvetti. Mahvetti. Geldim. Of, çok güzel. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Bana vakit ayırdığınız için de. Kanala lütfen abone olmayı unutmayın. Katıl butonunda bir uğrayın derim. Görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın.
You are the Apex Champions.
Bir de kilimize bir bakalım. Kilimize, damage'imize. Güzel güzel, başarılı başarılı. Başarılı. Görüşmek üzere. Öptüm.